Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Bugün sizlerle Clash Royale çekeceğim. Ee, daha fazla Clash Royale gelmesi istiyorsanız lütfen aşağıdan videoyu be- beğenmeyi ve e, nasıl saldırılar yapmışım e, yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Şimdi ordumu değiştirdim. Ee, şu dondurma büyüsü yerine şu okları aldım çünkü çok minyon sürüsü zaten oluyor. Ben de bunlarla karşılık veriyorum. Ve bu arada ben hasta oluyorum. Ee, sesim değişik gelebilir. Bu yüzden özür dilerim. Şimdi ee, başlayalım bakalım. Nasıl bir savaş olacak? iki üç savaş yapacağım. İnşallah güzel bir savaş olur. Ee, taktiğimizi değişik bir taktik yaptım aslında. Ee, bakalım nasıl olacak. Bir Pekka'ya atalım. Şuradan da domuz binici. O domuz binici bir iki tane vuracak diye umuyorum. Bir iki tane vurmadı. Şuraya bir ok. Tamam çok iyi. Nereden ejder oradan buraya hiç görmedim. Adam öfke attı boş boş yerine. Boş yere. Biz de gülelim. Hmm. Bakalım. Onun da yediymiş, benim de yedi. Bilmiyorum nasıl olacak. Tamam şöyle. Şunu da şunu da. Tamam. Onlar vursun hazır. Şuraya şunu atalım. O devi orada parçalasın. Ben şu arada, bu arada şey atalım. Şu domuz biniciyi. Ne değil. Oklar. Aa, bayağı canını götürdük. Hadi alın onu. Alın onu. Ah be. Son anda kaçtı. Şuraya şöyle bir ok yağmuru yapalım. İskelet ordusu bir gitsin. Ejder prens. İlk önce şu, sonra şu. Tamam. İyi gidiyoruz şu anda. Çok bir şey yok. Alıyoruz gibi gözüküyor. Alıyoruz pardon. Gözükmüyor yani. Derken bir yıldız aldık. Şuradan bir okçularımızı atalım. Şuradan iskelet ordusunu verdik mi? İşimiz daha da kolay olacak. Şuradan bir. Hadi.
Bombacı. Niye ona gitmedi? Adam tüm yüklerine bastırıyor ya. Şuraya bir. Şu an kuleyi alacak gibi gözüküyor. Aynen. Aldı. Vurmasın artık be. Şuraya. Da buraya. Tam aldık. Oh bir çok şükür. Şöyle de bir bravo diyelim. İyi bir saldırı oldu bence. Siz nasıl artık yorum yaparsanız. Bir savaş daha yapalım. Şunu açalım. Şu taç sandığını açalım. Bana yeter. Şu videoda açayım bakalım neler çıkıyor. Ee, Pekkan oyun evine geçtim aslında. Ama bir savaş alamıyorum ya orada. Ben de ee, yani düştüm barbar çanağına. Adam direkt şeyle başladı. Abi okçular niye oraya nasıl? Olsun bir, bir tane vurdu yine. Şimdi şundan alsak gelir. Ona gitme. Ona gitme. Abi ona gitme zaten. Bir şey yapamaz yani. Bak. Şu bombacı olmaz. Zaten atıyor gibi. Hadi abi. Hadi vur bir iki tane ona. İyi, çok iyi. Helal. Oh. Şöyle. Tamam. İyi oldu. altmış saniye kalmış. Ee, bakalım.
Şey ne yani? O arkasındaki ne alalım? Şuraya bir ok, tamamdır. O A F K'yı görmedi galiba adam. Güm, tamam. Şimdi şu yüz yirmi bir canlı alanı sona bırakacağım. Bakalım nasıl olacak. İnşallah alırız. Şimdi şurayı bir alalım. Şöyle. Şimdi bir adama gülelim. İki savaşta hiç yenilmedik. Bence iyi gidiyoruz. Bir savaş daha yapalım. Videonun sonuna gelelim. Aa, Pekka'nın oyunu. Süper. Abi şu Pekka da bir çıkmadı bana ama. Hayırlısıyla. Bir çıksa da savaş yapsak onunla. Size göstereyim. Pekka denen yaratık. Yok atalım mı? Yok. Silahşör bir gelsin buraya. Tamam. Şuraya da şey. Tamam. Allah. Abi ne oldu? Abi dur. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ee, daha demin internet gitti. Bu yüzden adam benim bir şeyimi almış bile yani. Kulemi. Çok kötü oldu ya. İşte bu kuleyi alsak ne güzel olur. Üf, adam boşu boşuna ok attı. Şöyle alalım. Şu kuleye çalışacağım full ya. Abi nasıl internet gider? Devam. Bir tane daha. Tamam. Tamam, bir yıldız bize. Şöyle okçuları atalım. Şuraya da iskelet oldu. Ordu. Attık mı işimiz daha kolay. Şuradan bastıralım.
Her taraftan bastırıyoruz. İyi. Şu kuleyi alalım aynı zamanda. Abi çevirdik ya vallahi. Vallahi çok iyi oldu. Ya. Şöyle attık mı? Hayır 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 vurun ona. Hayır hayır tamam. Şimdi e, şuraya bombacı, iskelet saldırısı, ok. Abi hayır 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 hayır. Abi. Abi önden başlarsam ben de alırım. Helal olsun ne diyelim. Tebrikler diyelim. Abi. İyi oyunda. Abi ya nasıl gider ya internet? Ücretsiz sandığımızı açalım. Mezartaş. Bir savaş daha yapıp videonun sonuna gelelim. İnşallah bu savaşı alırız diye umut ediyorum. Bakalım nasıl bir savaş olacak. İnşallah aksaklıklar yaşanmaz ya. Şimdi şövalye. Şövalye mi kaldı be? Derken adam bastırıyor. Şöyle bir şey. Tamam. Şövalyenin de kılıcı kaldı, kaldı orada. Bu adam şeye dayalı oynuyor ya. Şu goblinler var ya, küçük küçük iksirli olanlara oynuyor bence. Yani şu ana kadar görünene kadar. Çok iyi cümle kurdum yalnız. Şuraya bir Pekka. Attık mı? Ben bu adamı alırsam bombacıyla alırım. Tamam gidin abi siz. Okçular şu ejderhalara iyi vuruyor ya. Ben seviyorum okçuları. İyi de hasar veriyorlar. Biz de bir atağa geçelim artık yani. Hep sen mi atak yapacaksın? Tamam.
Şuraya bir oku fırlat abicim. Tamam, o da iki yıldız. Şöyle dalışa geçelim o kulede. Şu arkaya gizli gizli şunu atalım. Derken şuraya bir Pekka. Şuraya bir bak. Abi. Heh. yedi yüz can. Abi hadi onu da yedi yüz can. Güm tamam. Abi adam bastırıyor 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 ateş. Bak bak bak. Adama bak. İşte şöyle. Domuz binici. Tamam. Abi hadi. Yes be. seksen yedi can. Son anda aldık adamı gerçekten ya. Bakalım şimdi taç sandığımızı açalım. Bunu da bölümün sonuna saklamıştım zaten. Haydi bakalım. Şimdi güzel bir şey çıksa ne güzel olur. Taş iki tane, minyon sürüsü yedi tane. Felaket kulesi, dev abi. Aa, hadi bu video içinde şunu da açalım bakalım. Boşuna açmışım yani. Hiçbir şey yaramadı. Evet arkadaşlar, e, bu bölümün de böyle sonuna gelelim. Daha fazla Clash Royale istiyorsanız lütfen aşağıdan videoyu beğenmeyi ve nasıl savaşmışım yorum atmayı unutmayın. E, bugün bazı aksaklıklar oldu. Onun için kusura bakmayın. Dediğim gibi daha fazla Clash Royale istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.